Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve karşınızda 15.000 kupa sonunda yaptım, yaptım, yaptım sonunda. Arkadaşlar Kemal hala uğraşıyor şey için, 15.000 kupa olmak için. İnşallah o da olacak. Bu arada Mustafa Durker kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar elinde sonunda yaptım. Elinde sonunda şu 15.000 kupayı sonunda yaptım yani. Daha ne istiyorsunuz yani. Bu arada klanımız MC3'e gelmeyi unutmayın. 211 87 yani bayağı bir kişi katıldı. 25 kişi var şu anda. Size bugün bir tane sürprizim var aslında. O ne biliyor musunuz? Ama çok güzel bir sürpriz. Arkadaşımızdan bir hediye. Yani YouTube kanalımızı geliştirmek için yaptığı için ona buradan çok teşekkür ederim. Ve size sürprizi gösterme zamanı geldi değil mi? Hadi gösterelim. Arkadaşlar sürpriz bu. Alın. Sürpriz bu. 18.597 kupa ve Arkadaşlar şimdi öyle bir şey göreceksiniz ki buradan belli oluyor asıl. 101 elmas. Bakın. Bekleyin. Bu normal Rico. Bu altın Rico arkadaşlar yani. Bu mısırcı Rico. Rico et arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar bunları gösterdim. Rico et. Mortis'lerde bir şey yok. Cadı Shelly ve Bandita Shelly. Normal Colt, Rock Yıldızı Colt, Ajan Colt, Haydut Colt ve Korsan Colt. El Primo filan milan bir şey yok ve en güzeline geldik. Daryl normal, Tıknaz Daryl ve Maskot Daryl. Ve Horoz bu. En sevdiğim. Burada da bir tane sporcu bul var ve defans oyuncusu bu. Alevli Brock, normal Brock da aşağıda. Bunun skin'i yok. Bunun var. O da yıldız puanıyla. Şu anda arkadaş dedi ki bana elmasını harcama. Tamam dedim ben de. Sokak ninjası Tara var bir de. Başka Sakura Spike var.
Ve Koç Mike var. Ve Noel Baba Mike var. Ve arkadaşlar Aşk Meleği Piper ve Pembe Piper ve Kara Şövalye Jesse. Sprout'un skin'i yok. Sadece iki karakter eksik. Bu kadar. Şimdi biraz bekleyin arkadaşlar. Tabii siz bekleyemeyeceksiniz. Sizce bunlardan bir şey alayım mı? Ama öbür videolara alayım mı? Söyleyin yani bunlar gidecek. Başka bir alayım mı? Bir şey yani. Bekleyin. Arkadaşlar bence bir maç atmaya değer bir hesap. Hemen atalım. Bu arada oruç tutanların iftarı kabul olsun. Oruç tutun yani. En iyisi o. Ben tutuyordum ama hasta oldum arkadaşlar. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. İlaç içiyorum. Orospu ile girmek isterim. Hem hepsini deneyeceğiz ama bir dahaki videoya arkadaşlar. Bugünlük biraz kupa kasmayacağım bunda. Çünkü çok yoruldum. Sabahtan beri o 15.000 kupa yapmaya çalıştım o şeyi. Gösterdiğim gibi. Ölmeyeyim ya. O kadar yoruldum ki yani. Bu videoyu yükledikten sonra da zaten biraz dinleneceğim. Almış onu nasıl ya? Orospu çok iyi bir skin arkadaşlar. Hadi. Artık bir tane daha düşsün istiyorum. Şuraya bir yere aksesuarımı kullanacağım. Buraya kurdum. Evet. Şöyle vurayım. Gelmedi ama. Arkadaşlar 5. oldum. Bu ile 5. olduk. Bu da böyleydi arkadaşlar. Aslında şuraya 600 yaparım ben ama neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay.